Bugün abi yine sesli sohbet odalarına girdik. Bugün beni tanıyan takipçilerim bana küfür etti. Ben de onlara ettim ama. Bir iki kavga ettikten sonra dedik artık bir oyun girelim, bir sarılalım dedik. Ormancı Johnson yaptık. Hadi videoya geçelim. Azim, çalışma, mutluluk. Furkan.
Evet abi.
Yerini kim nasıl?
Harika, bayıldım abi.
Sert pompacı 31.
32 abi o.
31 yazamamışım.
Sen profesyonelsin herhalde.
Ben biraz profesyonelim. Bana mahallede zaten pornstar diyorlar.
Tam bende SS var, Angela var. Sana destek çıkarım madem güveniyorsun kendine.
Benim tek bir desteğim var, o da Furkan ve yukarıdaki yaradan Allah.
Nerede yaşıyorsun sen?
Anamın amında.
Sen Diyarbakırlısın.
Yok, ben Bitlis'teyim.
Ben de Konyalıyım.
Mik var mı beyler? Mik.
Abi Salih Konyalı. Salih Konyalı hemşerim. Oo.
Salih ses aç bakayım.
Salih Konya'nın neresindensin kardeşim?
Şu an Uzun Harmanlar'dayım.
Orası neresi be?
Anamın amında.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Selamünaleyküm.
ADC katili götten yiyordur diyenlere kaldırsın.
Tamam kabul ediyor. Seni anan götten yemiş.
Dragon 42 o çocuğudur.
<laughs> Kodumun evladı seni. Siktir git, terk et lan burayı orospu çocuğu. Amma kodum oğlu.
Bu Murano'ymuş lan değil mi?
Kim la?
Bu Murano'ymuş lan.
Ne oldu?
Yok lan. Ben kendim bakıyorum adam videosuna.
Bakıyorsun. Bir daha bak bakayım kimmişim.
Vallahi gerçekmiş lan.
Ya şimdi beyler, bu kadronun aynısını rankta istiyorum, tamam mı? Rank giriyoruz.
Evet.
5 büyük şey yapıyoruz. Destek yapıyoruz.
Dolaşım çıkayım mı abi? Ben dolaşım mı çıkacağım?
Evet, birinizi alın. Alo.
Saldırı.
Ormancı darlaması.
Gel lan buraya. Gelin.
Aha.
Murano abi gel. Alacı. Salın.
Güzel.
Gelin gelin, burada çekicinin kralı var ya.
<laughs> Çekicinin kralı.
Canım o geri doğdu lan.
Gel lan buraya.
Güzel. Oğlum ne yapıyorsunuz lan yukarıda? Oğlum 7-0 ne lan?
<laughs> Katliam yapıyoruz.
Oğlum ne yapıyorsunuz lan sapık herifler?
Vay gerizekalı şey.
Lan adam benim ormanda, benim ormanda.
Beyler gelin gelin. Beyler.
La oğlum. Beyler.
Geldim geldim abi.
Beyler.
Adama desteğe gidin ya. Terbiyesizler.
Ulti de açılmadı. Oha.
Beyler.
Dostu.
Adam 4 oldu.
Beyler.
Mana yok, bir şey yok ya.
Beyler. Yapacağınız işe sokayım beyler. Beyler gir oraya.
Ay avradını s**eyim gelin.
Güzel. Gir buna. Gir bunlara.
Dragon 42. Dragon 42 varken Paranoid bile gelemez buraya.
Aslanım. Oğlum birazcık kill bırakın la kardeş. Ünleri hepsini almayın la.
Beyler Terizla'ya gelin, siz ne yapıyorsunuz Allah aşkına ya?
Turtle alıyoruz. Sattı bu.
Gelin ben size getirdim Terizla'yı.
Bu mal.
Gelin.
Lan!
Çaldırdın bana.
Furkan!
Hı, çal.
Furkan! Furkan'a yazsanıza, sesi gelmiyor.
Vallahi ne bildim abi.
Vur buna.
Bu ne amına
Güzel, güzel. Oğlum bu diki malı he beyler.
Digiza onun sayesinde kasıldık zaten.
Vallahi Allah razı olsun ondan. <laughs> Beyler arabayla tek atacağım, tamam mı?
Sen niye adama daldın?
Ha.
Merhabalar, ismim İbrahim Yılmaz.
Dal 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 dal.
Tek! Vur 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 vur.
Tamamdır.
Güzel. Abi bu kim?
Abi biz burada ölüyoruz sanırım.
Sen Allah razı olsun ya.
Vallahi diki olmasa ne yapacaktık? <laughs> Resmen fikrim.
Abi adam bizi kesiyor mu?
Sen kaç abi. Sen kaç.
Kes bunu, kes bunu, kes bunu.
Gel lan buraya.
Abi adam minyonu ölecek herhalde. Aa vallahi öldü adam.
Vay kanere vay.
Lan öl artık.
Nasıl bir kaneresin sen?
<laughs>
Lan bu kim?
Pakito. İşte bu.
Suratına patlarım adamın.
Never ever have I.
Tak, gir bunlara. Vur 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 vur. Bu. Bu.
İşte bu. Aha abi ölüyorum ben sanırım. Öldüm abi ben.
Ben kaçıyorum. Ben kaçıyorum. Haydi görüşürüz beyler.
Sen kaç abi. Abi sen kaç, biz ölelim zaten.
Kanun bu, kanun lan.
Dal.
Allah!
Allahu Ekber.
Alır mıyız orayı? Dalarız
He.
Alamayız.
biz oraya be. Yaparız be.
Beni bırak kaçtılar vallahi.
Abi ben ölüyorum.
Aa!
Atladım ama. Pakito'yu aldım.
Gelme lan.
Bana ne? Pakito'yu aldım.
Beyler ben şimdi izle, oyunu izle, sadece oyun.
Abi oraya bir Johnson dalsa keser hepsini de.
Emin misin? Dalıyorum o zaman.
Dal abi. Aa abi terziyel varmış, dalma. Dal neyse dal abi.
Nasıl dalma oğlum? Bunu da keseceğiz. Bunu da keseceğiz.
Ha. Abi şuna gelsenize.
Güzel.
Digi mal digi. Ha vallahi hakikaten digi malla. Lord'a dalmayak mı? Bir Lord'a dalmamız var bence ya.
Yok oğlum, ne lordu?
Gelin gelin beyler ben
Abi ben daldım bile.
Ben kime vurayım?
Abi sen neredesin?
İzle.
Abi sen Pakito bizi alıyor sanırım.
İzle.
Abi Pakito'yu biz aldık. <laughs> Gelme buraya.
Bak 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 bak. Zeng. <laughs> Beyler izleyin o zaman. Bu sizin için. Sizin şerefiniz için bu.
Hadi.
Abi oraya dalarsan çıkamazsın gibime geldi de.
İzle. Zeng!
Adam ol lan.
Abi sanki biraz ölüyormuşsun gibime geldi ama.
Lan. Hayır hayır ölmüyorum.
Kalbinizde yaşayacağım.
Oğlum of, ben ne biçim bir hayvana dönüştüm ya.
<laughs> Ne biçim bir hayvana mı dönüştün?
Evet.
İzle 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 izle, kesme onu.
Uf, bana ne abi, kestim.
Neyse. Ba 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 ba.
<laughs> Buna dal buna.
Aa,
Ben buna...
Babalar arkadan girer.
adam.
Kes bunu.
Abi babalar arkadan girer, Furkan killeri çalar işte bu.
Sadece şu Cyclops'a tek vuruşumu gör. Bak bak bak. Bak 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 bak.
Ben base atamıyorum. <laughs> Dragon'dan
Evet. İşte bu. Adam tek attı lan.
Bak.
Kovdum abi.
Never ever have I.
Ananı.
Oha adam taktik style yapıyor.
Aa!
Ha ben seni keserim ki geri zekalı. Abi olmuyor böyle.
Bak bak izle.
İzliyorum evet. Evet.
Dragon.
Abi oraya da dalınmaz ama sen şimdi.
Aa! Kaçtım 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 kaçtım.
<laughs>
Haydi oğlum.
Lan.
Ne?
Zek! Güzel. Ya lan!
Zalime.
Bir daha yapalım dur. Olmadı bu, olmadı bu, olmadı bu, olmadı olmadı olmadı.
Zalime.
Bir daha bir daha.
Abi biz vurmasak minyonlar kuleye alacak desem alamaz herhalde.
Alamaz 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 dur.
Alamaz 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 alamaz.
Tigreal, Tigreal gel abi.
Ha Pakito varmış.
Toplu şurada durun. Toplu şurada durun. Ben buradan arabaya dönüşeceğim, tamam mı? Oğlum bu çocuk ölecek lan.
Ben 80 asist yapmadan maçı vermiyoruz.
Dur. Oğlum ki rekoru kıracağız ha.
Vallahi. Sen şuraya bir gel ya.
5 kişi topla.
Oha 63.
Bekle dur. Dur dur dur.
Ulti yok abi, bekleyin.
Kaç saniye?
10 saniye.
Tamam. 10 saniye bekliyoruz.
Hayırdır lan bu? Valla ağzına. Ha.
Ya bu kim oğlum ya? Bu yine geldi buraya.
Hadi. Hadi
Mal mı
Anam.
yiğidim.
bunlar?
Hadi. Hadi.
Zenk! Ananı satayım. Yok etti lan. Çar yok etti.
İşte bu.
Lan buraya.
Kes bunu da. Aa manyak.
Gel lan sen.
Abi.
Kim köpeksin lan?
<laughs> 3'te 3.
Aa.
Abi hayır, ben nasıl kill
Değil mi?
Abi bir şey diyeceğim.
çalamıyorum, ben onu anlamadım.
Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim.
Maç bitiyor.
Şu diki doğar doğmaz ona vurup öldüreyim mi?
Öldür hadi.
Yapayım mı bunu?
Öldürsene.
Yap yap yap.
Digi bende zaten şu anda.
Dur bekle. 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 Tamam.
Digi bende zaten.
Dur orada. Dur orada. Dur bak. Bak ona nasıl tek atıyorum bak.
Gel Digi.
4, 3, 2, 1.
Bakıyoruz abi.
Merhabalar, ismim İbrahim Yılmaz.